Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ailenizle birlikte mutlu, huzur dolu, sevinç dolu bir bayram geçirmenizi dilerim. Bugünkü videomun konusu sevgili Kova burçları ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım için önümüzdeki haftaki süreç nasıl ilerleyecek? Genel açılımdır arkadaşlar. Size uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Size uymuyorsa da zorlamanıza gerek yok arkadaşlar. Sevgili Kova burçları ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım için niyet ediyorum. Umarım sizin için en hayırlısı ve en mükemmeli gerçekleşir. İşbirliği ve ortaklıklar gündemde arkadaşlar. Bazı tamamlanmalar mevcut. Şehir değişikliği, seyahatler gündeminizde. Maddi anlamda piyango vurmuş gibi çok şanslı bir dönemdesiniz. Aceleci ve hızlı kararlar vereceksiniz. Kendi içinize kapanıp biraz iç sesinizi dinlemeniz gereken bir dönem. Bu süreçte başkalarıyla iletişim halinde olup kendi içinizde olan biten karmaşaları onlara anlatmayın lütfen. Kendinizi bir kapana kısılmış, kısıtlanmış, bir hapishanede gibi hissedebilirsiniz. Ama ufukta güneş görünüyor arkadaşlar. İşbirliği ve ortaklıklar sizin bu açılımınızda çok aşırı derecede yoğun geldi. Kısmetlerimiz kapıda, yeni başlangıçlar yapıp aile birliğinin temelini atabilirsiniz. Bekar arkadaşlarım için yeni bir ilişki söz konusu. Evli olan arkadaşlarım için ise mutlu bir yuva, aileyle geçirdiği hoş zamanlar, ayrıca aşkın pekişme durumları ve varsa size bu süreçte kötülük yapmış olan kişiler adalet tecelli edecek arkadaşlar. Onlar da hak ettiklerini bulacaklar. Güneşinizin parladığı, etrafınıza ışık saçtığınız, her istediğinizin olduğu bir sürece adım atıyorsunuz. Çok güzel kutlamalar, eğlenceler, nişan veya düğün sonrası. Bu süreçte sizi çekemeyen, kuyunuzu kazan arkadaşlarınız da o ortamda bulunuyorlar. Onlara biraz dikkat edin.
Evli arkadaşlarım için, uzun süredir bebek haberi bekleyen arkadaşlarım için bir bebek müjdesi gelebilir. Bekar arkadaşlarım için yeni aile birliğinin temellerinin atıldığı, bolluk bereket içerisinde geçireceğimiz hoş vakit ve sohbetler yapacağımız bir dönem. Tabii birazcık da tartışmalar, eleştiriler söz konusu. Bir de çok fazla seçeneğiniz olduğunu düşünüp arkadaşlar bazı kısmetleri geri tepmemenizi öneririm. Elinizden geldiğince durumları biraz olumlu değerlendirin. Bu kartı da bir önceki açılımda orada unutmuşum. Şimdi mini bir açılım yapalım. Biraz kararsız kalıp sıkılıp kendimizi beklemeye almışız. Ama sizin için çok güzel, mutlu zamanların vakti gelmiş artık. Siz de artık ailenizi kurmak istiyorsunuz bekar arkadaşlarım ve bunu yapacaksınız. Çok güzel başlangıçlar yapacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Biraz içinize kapanabilirsiniz, dualar edebilirsiniz. Her halükarda her şey çok güzel olacak. İletişimin yoğun olduğu, mutlu haberlerin geldiği, çok yoğun duygular hissettiğiniz ve her şeyin çok güzel olduğu yepyeni bir haftaya giriyorsunuz arkadaşlar. Allah nazarlardan saklasın. Evrenin bize mesajına bakalım. Yeni insanlarla tanışmaya veya arkadaşlarınızla daha derin bağlantı kurmaya hazırlanın. Bu dönem ruhunuzu canlandırmanıza yardımcı olacaktır. Evet arkadaşlar, çok güzel başlangıçlar yapacaktık. Zaten bu açılımımızda da bize gösterildi. Evrenin mesajıyla birlikte açılımımız iyice pekişti. Bir de kalbimizin bağlantılarına bakalım. Hala aşırı ihtiyatlı ve kendi duygusal kalkanlarının arkasına saklanıyor. Aşk için çok küçük ve temkinli adımlar atıyor. Belki de biraz naz yapıyor. Günün kartını da seçelim. Şöyle size de göstereyim arkadaşlar. Her halükarda bütün fırsatlar, kısmetler çifte çifte ayağınıza geliyor arkadaşlar. Umarım sizler için en mükemmeli ve en hayırlısı gerçekleşir. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.